Evet arkadaşlar, normalizasyonla bu sefer karşınızdayız. Şimdi normalizasyon nedir? Normalizasyona bakalım neymiş? Normalizasyon nedir? Ne için yapılır? Arkadaşlar normal olmayan bir şeyin normalizasyon yaparız. Yani normale çevirme işlemi, normale döndürme işlemi yapılır. Normal olmayan bir şeye, normal olan bir şeye normalizasyon yapamazsın. Niye yapasın ki? Zaten adam normal. Şimdi işlevsel bağımlılığımız var, normalizasyon aşamalarımız var. Bu aşamalar için arkadaşlar, pardon, ay LibreOffice. Normalizasyon aşamaları için arkadaşlar ilk önce işlevsel bağımlılığı bilmemiz gerekiyor. Peki neymiş bu işlevsel bağımlılık? Ona filan bakacağız. Şimdi veri bütünlüğü, normalizasyonun amaçları varmış burada. Veri bütünlüğüdür, işte performansı arttırmakmış falan filan filan diye gidiyor. Arkadaşlar anormalliği görebiliyor muyuz? Resimde, resimdeki <laughs> anormal yeri görenler. Arkadaşlar nasıl biliyor musunuz şimdi? Öğrenci bir İstanbul'da yaşıyormuş, şehri bir, sınıfı birmiş, grubu bir, bahar dönemi iki bin dokuz, üç buçuk notu var. Dersin kodu D bir, dersin adı V T dersi, yani veri tabanı dersi. Arkadaşlar iyi, tamam, güzel, devam ediyorum. Öğrenci bir, İstanbul bir, iki, bahar iki bin dokuz, üç üç, D iki, C dersi. Bu adam on tane ders aldığını, altı tane ders aldığını farz edelim dönemde. altı kere tek tek öğrenci bir, öğrenci bir önemli. İstanbul'u altı kere yazacağım. Sınıfını altı kere, grubunu altı kere. Velev ki böyle böyle birçok şey yazacağım. Yani bu mantıksız değil mi? Amele gibi yapman gerekiyor bu tarz şeylerde. Bu ameleliği sıfıra indirmek için, daha akıllı, daha sistematik bir veri tabanı yazmak için bunu normalleştirmem gerekiyor arkadaşlar. Şimdi normalleştirmek ne demek? E böyle bilmem ne bilmem ne falan filan filan. Buraya geçiyorum arkadaşlar. Salak salak bir şey. Hani matematiksel olduğu için salak salak bir şey diyorum, yanlış anlaşılmasın. Şimdi öğrenci, no, şehir, sınıf, not, ders ve ders adı değişkenlerimiz var. Pardon, niteliklerimiz var. Şimdi bu nitelikler nedir? Kim kimi koparıyor falan filan var ya, ona bakacağız. Arkadaşlar öğrenci no ve dersimiz birinci anahtar olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? Ki böyle verecek zaten. Arkadaşlar şehire bakıyorum ben. Şehir sizce öğrenci no'ya mı ait olabilir, derse mi derse mi ait olabilir? Siz hiç dersin bir şehri olduğunu duydunuz mu? Duyamazsınız çünkü böyle bir şey yok. Öğrencinin şehri vardır. Aynı zamanda sınıfa bakıyorum. Sınıfın dersi var mıdır? Yoktur. Sınıfın öğrencisi vardır arkadaşlar. Yani öğrencinin sınıfı vardır işte daha doğrusu. Ha diyeceksiniz ki hocam birinci, ikinci işte sınıfın dersleri ayrı, ikinci sınıfın dersleri ayrı, üçüncü sınıfın dersleri aynı, ayrı. Ben de size şunu sorarım o zaman. Ben ikinci sınıftayken birinci sınıfın dersini alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Dolayısıyla sınıf bana ait bir kavramdır. Derse ait bir kavram değildir arkadaşlar. Geldik buraya. Nota. Nota birazcık bir bekletelim bir. Ders adına geliyorum arkadaşlar. Ders adı sizce derse mi ait bir değişkendir? Öğrenci no'ya mı ait bir değişkendir?
Niteliktir daha doğrusu. Nitelik ders adı derse ait bir niteliktir arkadaşlar. Siz öğrencinin bir ders adı olduğunu duydunuz mu? E tamam, ben belki veri tabanını birazcık daha çok sevebiliyor olabilirim. Ama bu benim özellikle ders adımın diye bir nitelik açıp da Hamza ders adı veri tabanı demek saçma olur. Şimdi geliyorum arkadaşlar nota. Not arkadaşlar derse veriyorum, öğrencinin hatırı kalıyor. Öğrenciye veriyorum, dersin hatırı kalıyor. Neden? Çünkü not hem derse verilir hem de öğrenciye verilir. Yani bir öğrencinin aldığı derse verilir aslında. O yüzden ne yapıyorum? Öğrenci no ders diye çıkartıyorum ve notu bunları işlevsel bağımlı yapıyorum arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken yerlerden bir tanesi de arkadaşlar. Şimdi notu verdim ben öğrenciye. Sadece öğrenciye verirsem ne olur notu? Diyelim ki benim notum dört. Diyelim ki yani tamam belki dört değil iki nokta iki ama diyelim ki dört. dört nokta sıfır notum, notum var. Bütün derslerden Hamza Bakar'ın notu dört ya. Bütün derslerin notu ne olması gerekiyor? dört olması gerekiyor. Çünkü not diye bende bir değişken nitelik var ve hepsi dört olacak. Dolayısıyla mantıksız. Şimdi ne yapacağız biz burada? Peki ders adına verirsek bu niteliği dördü nasıl olur? Diyelim ki üç buçuğu veri tabanı dersine verdik. Bundan sonra veri tabanı dersine girecek herkesin notu ne olacak? üç buçuk olacak. Yani bu da mantıksız. Çünkü çalışan var, çalışmayan var. Herkesin notu üç buçuk olacak diye bir kaide yok. Dolayısıyla ne yapacağım? Öğrencinin dersinin notunu alacağım. Yani bu ikisini birleştirip notunu alıyorum arkadaşlar. İşlevsel bağımlılık, tam işlevsel bağımlılık falan var arkadaşlar. Şimdi öğrenci no, öğrenci adı, ders kodu, ders adı, kredi notu var arkadaşlar. Şimdi burada tam işlevsel bağımlılar hangisi? Bakın zaten birazcık. Şimdi arkadaşlar öğrenci adını görüyorsunuz. Yani öğrenci no ya. Sen olmazsan yaşayamam diyor. Bağlanmayacaksın işte öğrenci adına diyorsun ama bağlanıyor. Öğrenci adı öğrenci no'ya muhtaç. Yani bu olmadan yaşayamaz. O dolayısıyla ne bu? Tam işlevsel bağımlı. Geliyorum ders koduyla ders adına. Ders adı da nedir arkadaşlar? Ders koduna tam işlevsel bağımlıdır arkadaşlar. Peki krediye bakalım. Kredi de nedir? Ders koduna tam işlevsel bağımlılık gerçekleştirir. Şimdi arkadaşlar notuna bakacağım ama not tam işlevsel bir bağımlı değildir arkadaşlar. Çünkü derse veriyorum, öğrencinin hatırı kalıyor. Öğrenciye veriyorum, dersin hatırı kalıyor arkadaşlar bunda. Geliyoruz işlevsel bağımlı, geçişli bağımlılığa falan filan. Arkadaşlar bu, bu arada nedir? Hangi bağımlılık türüne geçer notu? Kısmi bağımlılık türüne. Bakın bir kısmı burada, bir kısmı burada. Demek ki neymiş? Kısmi bağımlılık oluyor. Gayet anlamıyla bütünleşen bir niteliğimiz, bir bağımlılığımız.
Şimdi geliyoruz buraya arkadaşlar. Siparişin içinde neler varmış? Müşteri nosu var, ismi var, şehir kodu, şehir adı, ürün no ve miktar nitelikleri var. Geldim aga. İsime bakıyorum. Kimin ismi olabilir? Müşterinin ismi olabilir tabii ki de. Şehir kodu ve şehir adı. Bunlar kime ait olabilir? Müşteriye ait olabilir. Bir ürün bir şehirde oturuyor olamaz. Böyle bir şey yok. Ürün bir şehirde oturur mu ya? Arkadaşlar geliyorum miktara. Miktar peki nasıl bir şeydir? Yani nedir arkadaşlar? Miktar burada kısmidir. Neden kısmidir hocam? Hafız. Bak şimdi. Buradaki miktar müşterinin bir ürünün aldığı miktar değil mi? Diyelim ki ben acı Harley'den üç tane aldım. Sen de gidip Harley'den üç tane almak zorunda mısın? Eğer miktar tek olmuş olsaydı gelip de bir müşteri ürün nosu üç numarası miktarı da dört üç diyelim. Mesela Harley'in ürün nosu üç. Harley yazıyorum buraya. Miktarı da üç. Yani ben üç tane aldım çünkü. Gelip herkes Harley'den üç tane almak zorunda kalırdı öyle olmuş olsaydı. Veya tam tersi miktarı müşteriye koyduk diyelim. Diyelim ki dört miktar verdik. Her gelen müşteri bir üründen dört tane almak zorunda kalırdı arkadaşlar. Anladınız mı? Dolayısıyla ben bunu az önceki verdiğimiz örnekteki not gibi ders hani şey vermiştik ya ders öğrenci. Aynı onun gibi. Dolayısıyla miktarı ne yapacağım? Hem ürün no'yla hem de müşteri no'yla birleştireceğim. Bunların birleşiminden çıkan miktarı olacak benim için. Miktar ne? Kısmi bağımlılık. Aslında burada bize anlatmak istenen şey neymiş? Kısım geçişli bağımlılık. Hafız geçişli bağımlılık nedir? Şimdi ben buradan bakıyorum. Tamam, isim şehirle isim şehir kodu şehir adı müşteri no'ya bağlı. Ama burada bir bakıyorum. Burada bir yeni yapılanma var. Burada neymiş? Şehir adı şehir koduna bağlı. Allah Allah. O zaman ne yapacağım ben bunu? Geçişli bağımlılık diyeceğim. Neden? Çünkü şehir adını bu adam girmiyor. Bu adam şehir kodunu giriyor. Mesela kırk bir giriyor, Kocaeli diyor. altmış üç giriyor, Urfa diyor. on dört giriyor, Bolu diyor. Bu arada altmış üçün Urfa olduğunu da öğretmiş oldum. Şimdi arkadaşlar geliyorum buraya, geçiyorum tırvırıyı. Öğrenci ders işlevsel bağımlılık. Ee, ne anlatmış? Öğrenci dersi arkadaşlar. Öğrenci no'su var, şehir kodu var, şehri var, sınıfı var, notu var, ders notu, ders adı. Öğrenci no'su birinci anahtarımız değil mi? Bakıyorum neler var. Şehir kodu ve şehir buna ait değil midir? Tamam, güzel, buna ait. Peki sınıf? Yine öğrenci no'ya aittir arkadaşlar. Bakın sınıf öğrenci no'ya ait bir değişkendir. Derse ait bir değişken değildir. Birinci sınıfta öğrenci olur, ikinci sınıfta öğrenci olur diye gidiyor. Bunlar hepsi nedir arkadaşlar? Buraya tam işlevsel bağımlıdır. Peki şehir adını yok zaten. Şehir adı niye yok? E, şehir var. Tamam, şehir adı geçmiş. Şimdi ders no ders adı var. Şimdi arkadaşlar ders adı öğrenciye ait bir değişken midir? Dersin no'ya ait bir değişken midir? Tabii ki de ders adı ders no, derse ait bir değişkendir. O yüzden ne yapıyoruz? Tam işlevsel bağımlılığı yapıyoruz.
Geldik nota. Not nedir arkadaşlar? Bir kısmı burada, bir kısmı da burada demiştik. O yüzden ne kısmi bağımlılık. Bir de ne vardı burada arkadaşlar? Şehir vardı. Şehir kodu, şehirde neye aitti? Bu aslında şehir ad olması lazım ki mantıklı olsun. Burada nedir arkadaşlar? Şehir ad geçişli bağımlılıktır. Yani yeni bir yapılanma var bakın orada. Dikkatinizi çekerim. Şehir adı şehir kodundan alıyor şehri referansını kendisine. Geldik on ikinci bölüme. Arkadaşlar çalışan bölüm diye bir tablomuz varmış. Çalışan isim, çalışan no, başlangıç tarihi, adres, bölüm no, bölüm adı, bölüm yönetici gibi şeyler. Şimdi arkadaşlar bakıyorum. Çalışan no, çalışan isim kime aittir? Çalno'ya aittir arkadaşlar. Başlangıç tarihi neye aittir? Bu birazcık dursun. Buna birazcık sonra bakarız. Adres nereye aittir? Adres arkadaşlar çalışana aittir. Yani ne olacak? Nereye ait olacak? Sen hiç bölümün adres olduğunu duydun mu? Olmaz. Şimdi peki bölüm adı nereye aittir? Tabii ki de bölüm no'ya aittir. Yani ayan beyan ortada. Bölüm no, bölüm ad. Şimdi bölüm yönetici var. O nereye ait? Yine ayan beyan ortada bölüm no'ya aittir. Şimdi isim şey tarafı başlangıç tarihi. Arkadaşlar başlangıç tarihi nedir? Bir çalışanın bir bölümdeki başlama tarihidir. Yani dolayısıyla çalışan no'yla bölüm no'yu birleştirip böyle vermem gerekiyor ve buna da kısmi diyeceğim. Aa, şimdi geldik arkadaşlar çalışan proje, çal no, proje no, çalışan saat, çalışan ismi, proje ismi, proje yer. E tamam aga, proje no ile çal no birinci anahtarlarım değil mi? Çalışan saat diyor. Çalışan saati bir bekletelim hafız. Çalışan ismi diyor. Nereye gidecek bu? Çal no'ya gidecek. Proje ismi nereye gidecek? Proje no'ya gidecek. Projenin ismi ya gayet net. Projenin yeri var. Proje no'ya gidecek. Çalışan saat ise arkadaşlar. Yani burada aslında projede çalışılan saat deseydi ayan beyan ortada olacaktı. Böyle vermiş. Buraya çalışan saat deyince de arkadaşlar çalno ile proje no'yu birleştiriyorum. Bunu ne yapıyorum? Çalışan saati buraya veriyorum. Normalleştirme aşamalarına giriyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci normal form, ikinci normal form, üçüncü normal form falan filan diye gidiyor. Hemen bakalım birinci normal formlar neymiş, normal olmayan form neymiş, onları bir görelim. Şimdi aga müşteri no'su birmiş. Şehir kodu otuz dörtmüş. Şehir adı İstanbul'muş. Güzel. Zaten bunları biliyoruz. Peki ürün no'su arkadaşlar. biri sipariş etmiş, sonra ikiyi sipariş etmiş, üçü, dördü, altıyı sipariş etmiş. Miktarlar da üç yüz, iki yüz, dört yüz, iki yüz, yüz. Arkadaşlar böyle bir yani böyle bir veri tabanı sistemi yok. Böyle bir saçmalık olamaz. Yani neyse, sinirlendirdi beni bu. Agalar bunların hepsini tek tek yazmam lazım. Veri tabanında böyle bir şey normalde olmaz. üç yüz bir numaradan üç yüz tane sipariş ettim dersin. Öyle nedir ya? Not defteri gibi. Bakkal defterine dönmüş bu resmen. Bu böyle olmaz. Peki ben bunu nasıl normalleştireceğim aga? Tahmin edelim arkadaşlar. Hiçbir şey gerek yok. Bakın ya, sadece mantık kuracağız. Şimdi acı buraya satır ekleyebiliyor muyuz acaba ya? Hadi LibreOffice şaşırt beni. Satır ekle. Çok güzel. Bir tane. Evet. Büyü bebeğim.
Neyse arkadaşlar. Bir sonraki sayfada artık göstereceğiz mecburen. Hah, çok güzel. bir otuz dört İstanbul yazıyorum bakın. Ne yapıyorum? Mesela ikiyi buradan sildim. Değil mi? Geldim buraya ikiyi yazdım. Ne olacak? ikinin neymiş? Değeri iki yüz yazdım ya. Buradan da iki yüzü sildim. Bakın ne oldu biliyor musunuz? Birazcık normalleşti. Ben bunun için hepsi tek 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 yaparsam ne olacak? Birinci normal formu tamamlamış olacağım. E birinci normal formu tamamlayacağım da bu daha birçok normal form aşamasından geçecek. Aslında birinci normal form en kolay aşama değildir arkadaşlar. En zor aşamadır. Tıpta yani birinci dereceden müdahale edilmesi gereken formlar diye bilebiliriz buna. Tamam mı? Aga geldik. Ne diyor burada? Geç. He, bak ne yapmış biliyor musun? Birinci no. E, tek tek yapmış işte bir no. Ürün no'su bir, üç yüz miktar. Aynı şekilde müşteri no otuz dört bilmem ne bilmem ne. Şimdi bunun size bir şey hatırlatması gerekiyordu. Tamam, buraya kadar güzel, iyi, hoş oldu da. Aga ben şimdi bir tane adam sipariş verdi diye bütün adamın bilgilerini, şehir kodunu, şehir adını, adını tek tek bir daha mı gireceğim? Dolayısıyla bu nedir arkadaşlar? Bize anormallik oluşturuyor. Dolayısıyla bunu ne yapmam lazım? Düzeltmem lazım. Şimdi oraya geliyorum arkadaşlar. Bir de öğrenci diye bir örnek vermiş arkadaşlar. Öğrenciyi şimdilik boş verin. Şimdi kafamız karışmasın. Bizim işimiz burada. Buradan devam edelim. Müşteri no, şehir kodu, şehir adı, ürün no, miktar niteliklerinden devam ediyorum. Buna geldim. Bunu direkt geçiyorum. Zaten aynı örnek arkadaşlar. Buna da ona bakıp kendiniz çıkarırsanız aslında daha güzel olur. Aklınızda daha çok kalmış olur. Şimdi satır ekleme sorunumuz varmış burada. Neden? Çünkü abi bir satırı giriyorsun, bir sürü sorun yaşıyorsun. Hepsine tek tek girmen gerekiyor. Ondan sonra silme sorunu var haliyle. Ya bir şey sileceksin, Ankara'yı sileceksin, on kere on yerden sileceksin. Yani uğraşılmaz. Güncelleme sorunu var. Güncelleme sorununda nasıl oluyor arkadaşlar? Mesela geldim, adam şehir kodunu değiştireceğim mesela. Geldi seksen iki geldi geçmişin adamın. Bir tane il geldi. Ne yapacaksın? Neydi o, Ankara'da bir tane daha il olacaktı falan filan, işte bir de düşünülüyor ya yeni işte doğuda filan bir tane daha il yapmayı düşünüyorlar. Neyse şimdi o oldu, ne yapacağım? Dolayısıyla güncelleyeceğim de tek tek böyle bütün o ildeki herkes güncellemek yerine tek bir yerde güncellemek istiyorum ben. Veri tabanına tam mantıklı olsun diye. Geliyorum, o zaman ne yapacağım? Bir tane daha normalleştirme formu yapacağım. Çünkü bir tane yetmemiş. İkincisini yapıyorum arkadaşlar. İkinci normal form nasıl olacak? Arkadaşlar şimdi bizim tablomuzdaki değişkenlerimiz bunlar mıydı? Müşteri, bir dakika bakalım, bir de soru, soru çıkmasın. Müşteri no, şehir kodu, şehir adı, ürün no, miktar. Müşteri no, şehir kodu, şehir adı, ürün no, miktar. Aynen bunlarmış. Arkadaşlar geliyorum. Nerede bizim olay?
Burada. Şimdi değil mi bunlarmış tablolarımız. Ben ne yapacağım? Nasıl yaparsam? Şimdi ne yapıyorduk Hafız? Hatırlatalım bir önceki kısmi bağımlılık, geçişli bağımlılığı. İlk önce arkadaşlar kim kime koparıyor onu yapıyoruz. Şehir kodu kime aittir? Müşteriye aittir. Çünkü müşteri şehirde oturur. Şehir adı kime aittir? Yine müşteriye aittir. İyi de ürün no miktar, hani demiştik ki hocam işte miktar apayrı bir şeydir. Siparişle ürünü birleştiriyorduk da öyle yapıyorduk. Tamam mı Hafız? Öyle yapacağız da. Öncelikle bunu ben bir yere atacağım. Neden? Bu da ikinci aşama. Bu o üçüncü aşama. Çok ileri gidiyorsun şu anda sen. Miktarı ne yapacağım ilk önce? Siparişe, satış miktarına atacağım. Neden müşteriye atmadım da satış miktarına attım? Arkadaşlar bu filmin koptuğu yerlerden bir tanesidir bakın. Şimdi miktarı ben müşterilere atmayacağım. Neden? Çünkü miktar satış miktar, satışla birazcık daha ürüne birazcık daha ilgilidir müşteriler ziyade. O yüzden satış miktarı diye, bakın burada satış miktarı diye açmış zaten. Oraya aktarıyorum. Şimdi geliyorum, bakın bu, bunun sonucunda nasıl bir tablo oluştu ona bakacağım. Şimdi ne olmuştu arkadaşlar? Müşterilerin içinde müşteri no, şehir kodu, şehir adı diye bir şey var. Satışın içinde de arkadaşlar ürün no'nun içinde yani ürün no miktar diye bir değişken var. Müşteri no'yu niye buraya aktardık arkadaşlar? Çünkü arkadaşlar müşteri no aslında bu birazcık sipariş gibi oldu. Müşteri no şu ürünü şu miktarda sipariş veriyor gibi oldu. Şimdi geliyorum burada göstereyim şimdi arkadaşlar. Müşteri no'su kaç? bir. Şehir kodu kaç? otuz dört. Şehir adı İstanbul falan filan diye gidiyor. Bu neymiş arkadaşlar? Bizim müşteriler tablomuz. Bir de satış miktarı tablomuz var. Yani bir nevi sipariş diyebiliriz biz buna. Siparişin işte müşteri no'su bu, ürünün no'su bu, miktarı şu. Müşteri no'su şu, ürün no'su şu, miktarı bu. Arkadaşlar bakın hala normal olmayan bir şeyler var gibi hissediyorsunuz değil mi bunu? O zaman buna ne yapacağım arkadaşlar? Ben bir tane daha normalleştirme formu uygulayacağım ki kendine gelsin. Arkadaşlar şimdi bakıyorum ben buraya neler vardı. Öğrenci no. Öğrenci no'yu geç ya. Ben de ne diyorum öğrenci no. Geç, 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 geç. Heh. Geç, geç. Ha, şimdi burada olay olmuş galiba. Bakıyorum. Müşteri no şehir kodu, şehir adı. Müşteri no şehir kodu, şehir adı. Normalleştirme nerede ya? Üçüncü normalleştirme. İkinci normal form uygulandığında böyle oluyor. Tamam. Satır ekleme. İkinci normal form uygulandıktan sonra arkadaşlar sorunlarımız neler kaldı? Satır ekleme sorunumuz kaldı. Neden? Bakın şurada müşteri no şehir kodu, şehir adına satır ekleyeceğim. Yani her bir müşterinin tek tek şehir kodunu, şehir adını yazıyorum arkadaşlar. Bu bir tane sorun bir kere. Neden? Adam geldi müşterinin o dedi ki şehir kodun kaç dedik? yirmi iki dedi. Veya şey yirmi ikinin neresi olduğunu bilmiyorum. kırk bir dedi. kırk bir nerenin abi? Kocaeli. Onu da yaz istiyoruz. Ya yazmayacak kardeşim. Bu adam direkt kırk bire girince ben buraya Kocaeli'yi vermem gerekiyor artık. O teknolojiye varmış olmamız gerekiyor. Geldim Hafız.
Nereye geldik burası? Şehirler. Şimdi ne yapmış abi? Şehir koduyla şehir adını ayırmış. altı Ankara demiş. otuz dört İstanbul demiş. otuz beş İzmir demiş. Dolayısıyla ben bundan sonra burada otuz dört girdiğim anda artık müşteriler tablosu biliyor ki otuz dördün İstanbul olduğunu biliyor. Veya üç numaralı müşteri altı dediğim anda buranın Ankara olduğunu biliyor arkadaşlar. Şimdi burada bir değişiklik var mı? Yok. Çünkü gerek yok ona. Bakalım şimdi başka bir değişiklik uygulamamız gerekiyor mu buna? Dördüncü normal form gerek var mı? Yok. Bu dördüncü normal form başka bir formun. Bu böyle arkadaşlar. Bu tablonun bitmiş hali oluyor. Dolayısıyla ama bakın sınavda çıkınca hoca böyle bir şey sormuyor. Yani böyle bir şey soracak da dördüncü normal formu uygulayabildiğimiz bir uygulama verecek bize haliyle. Bu da arkadaşlar öbür örneğin, sizin kendi kendinize bakıp da yapın dediğim örnek. Şimdi dördüncü normal forma geçtik arkadaşlar. Dördüncü normal formda ne varmış ne yokmuş ona bir bakalım. Hafız öğrenci no'su yüz yirmi üç, bölümü fizik, sporu kayak. Yine aynı şekilde öğrenci no'su yüz yirmi üç, bölümü kimya, sporu kayak. Bu adam birazcık fantastik bir adam. Öğrenci no'su yüz yirmi üç, bölümü fizik, teniste oynuyor. Öğrenci no'su yüz yirmi üç, bölümü kimya, teniste oynuyor. Şimdi arkadaşlar bu adamın iki bölüm iki spor olduğunu herkes gördü değil mi? Sadece iki bölüm ve iki spor yapıyor. Ben bunu o zaman ne yapacağım? Bu adam çift anadal yapıyormuş. Aynı zamanda sporda da herhalde bayağı bir iyi arkadaşımız. Ben bunu nasıl ayıracağım? Şimdi bunları ayırmam gerektiğinin farkındayım değil mi? Çünkü bayağı bir problemli şeyler var. Bölüm öğrenci, bölüm spor diye ayırsam olmaz. Çünkü bölüm, bütün bölümdeki, fizik bölümündeki kişiler kayak yapmıyor. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Öğrenci no'ya göre, yani birinci anahtarıma göre ayıracağım arkadaşlar burayı. Öğrenci no bölüm, öğrenci no spor diye ayıracağım. Olay bu kadar. Gel Hafız. Bak ne güzel, öğrenci no bölüm, öğrenci no spor. Bu bu kadar ya. Gelelim burada ne yapmış? Bak öğrenci no'su yüz yirmi üç fizik, yüz yirmi üç kimya. Peki bunun birinci anahtarı nedir arkadaşlar artık? Öğrenci no bölümdür. Yani bir tek öğrenci no değildir. Burada öğrenci no spordur. Tamam mı? Çünkü öğrenci no birinci anahtar demiş olsak burası yüz yirmi üç kayak nasıl oluyor? yüz yirmi üç tenis nasıl oluyor diye yani aynı şeyden iki tane giremeyiz. Dolayısıyla bunların ikisi birinci anahtar. Bu da arkadaşlar dördüncü normal form, yani dört N F diye gösteriliyor. Geliyoruz. Başka ne var? Bitti mi acaba? Bitmedi diyor. Devam diyor. Öğretmen kodu bir, Melih, soyadı Gürer, dersi veri tabanı.
Öğretmen kodu Melih, soyadı Gürer, dersi istatistik. Yine Melih Gürer hocamız bu sefer uzaktan eğitim dersi veriyor. Falan filan filan, bu bayağı ilerler arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapacağım? Bakın yine ayırmam gerekiyor. Ad ve öğretmen kodunu ayırdım. Sonra ne ayırıyorum? Dersle öğretmen kodunu ayrı bir yere veriyorum. Soyad nereye gidecek? Sizce nereye gider? Addan ayrılmak ister mi? İstemez. Dolayısıyla ne yapıyorum? Öğretmen koduyla ad ve soyadı öğretmen koduyla ayrı, dersi öğretmen koduyla ayrı bir şekilde gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla ne olacak? Bakın bir sonraki tabloya bakmadan yapalım. Öğretmen kodu bir. Dersi ne? Veri tabanı. Çok güzel. Öğretmen kodu bir. Dersi ne? İstatistik. Öğretmen kodu kaç? bir. Dersi ne? Uzaktan eğitim. Çok güzel. Peki öğretmen kodu bir. Melih Gürer. Bitti. Öğretmen kodu iki. Ahmet Kaçar. Bitti. Bakın geliyoruz burada bakıyoruz. Aynı o şekilde. Öğretmen kodu bir.
Konuşabiliyor muyuz?
Yan müdahaleler var. İstenmeyen sesler. Öğretmen kodu bir. Ad Melih, soyadı Gürer diye gidiyor arkadaşlar. Şimdi örneklerimiz var arkadaşlar. Örneklerimizde artık bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.